Derneği ve Cerrahi Tekkesi'nin oyunlarından dolayı şu anda benliğim e, Adem, İzmir'e taşınan Adem, Erzurumlu olan ve e, evin içerisinde analığı Zekiye Ana'da e, belirleyip kimliğini ver, ve, vererek e, Zekiye Analık'taki kimliği e, Zekiye Analık'taki kimliğe hükmeden Özgen ve işte e, tekkedeki dervişin e, kanser ettiği, işte şunu şöyle yapacaksın, bunu böyle yapacaksın diye Türkiye'deki gibi e, Rusya'daki e, kadınları da kendilerine esir ettiler.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Клейновый бульвар. Платформа справа.
Esir ettikleri bir beyin yapısı oluşturdular ve Kadir'i giyen bir kişinin e, e, bulunduğu Kuzminki hostelde bir tane Özbek kız vardı. O onu işte e, e, o Zekiye Ana boyundaki e, insanlara boy olarak çıkartıyorlar ve işte analık çarında oyun başlatıyorlar. Ve işte e, büyük bir ihtimal kayda aldıkları annemin oyunlarını veriyorlar şu anda. İyi günler.